I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emrah, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size AD Carry rolünde Jinx oynayacağız. Yani bunu seçerek almadık gerçi, zorunluluktan hani ne kaldıysa. Muhtemelen yeni oyun olduğu için pek de oyunu bilmeyenler vardır içlerinde. Ki Türk'te var bayağı galiba şu an Türkiye'de olmamasına rağmen. Kenya muhtarı diyor. Yani bunun <laughs> Türk olmaktan başka şansı yok şu isimle. Birkaç da, yani sürekli Türkler geliyor. Şu anda herhalde sunucu düzeldi biraz. O yüzden iyi durumda. Bakalım. Şimdi bizim supportumuz kim? Yok tabii ki. Mükemmel. En iyi o tarafa gidiyor. Malphite bari bu tarafa gelse. Şimdi Jinx güzel bir karakter. Sevdiğimiz bir ablamız. Biraz deli ama. Şimdi buna yani normalde ebedi, Runaan, hayalet dansçı olur ya da bombardıman olur. Bu tarz eşyalar kasılıyor ama ben biraz farklı bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden şey yapacağım. Full zırh deşme kasacağım. Sadece W ile adam kesmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bir iki level olsaydım önce. Malphite'cim sakin ol gülüm. Tamam, çılgın bir arkadaşımızsın. Tamam. LoL oynamayı seviyorsun. Okey. Tamam da. Yapma kardeş. Onların şifası var kardeş.
Üf, sana ne be?
Can aldılar. Güzel. Ama biz bunları bu sefer keseriz. Şifalarını da aldık. Güzel. First blood. Çok iyi be. Malphite tebrikler. Güzel oynadın.
Sağ ol canım.
Şimdi biraz Jinx'ten bahsedelim arkadaşlar. Q'su aktifleştirildiğinde range uzuyor ve vurduğun diğer rakiplere de patlıyor. Yani yanında rakip varsa patlıyor. Mesela şu an göstereyim. Bak evet, hepsine hasar veriyor. Kapattığımızda böyle daha seri atıyor ama patlama hasarı yok. Gel bakalım. Şimdi bunları kayıtlayarak kesebiliriz. Sen ölürsün ki. Ay, o bir tutsa var ya, bunları yok edecektim. Yani arkadaş bir oynasa benden muhtemelen keseceğiz adamları da. Şimdi ben onu keseceğim galiba, hissediyorum. Janna arkadaşımızı kesebilirim. Ay, bu üzdü beni ya. O minyon nasıl ölmedi ki orada? Neyse, gittiler base'e.
Biz devam ediyoruz bu şekilde. Kasacağız bakalım. Minyonlar çok önemli arkadaşlar. Son vuruşları iyi yapmak gerekiyor. Ve Jinx'ten bahsediyoruz. W'su da şöyle bir evet şey atıyor ve yavaşlatma etkisi uyguluyor ve hasar vuruyor. İşte zırh deşmeyi o yüzden kasacağız zaten W'sundan dolayı. Gel bakalım azıcık. İnan azıcık inan be. Neyse base'leyelim ya. Hiç gerek yok. Şu an çok paramız var ve hiç gerek yok ölmeye. Ya da geri dursun. Sen öldün kardeşim. Şimdi zırh deşme dedik. Güzel ölmedi bizim uşak. Şuradan hop hop. Güzel. Gayet. Bu canının hortumunu dojlamak gerekiyor. Sen öldün. Ay o nasıl bir baktır be. 2'de 2 güzel. O internetten oldu herhalde. İnternet kastı gibi ama bilmiyorum. Bir de RM olsa direkt R ile alırdık. Şimdi aşağıda bir sıkıntı var gibi ama kimin olduğunu göremiyorum. Canlar iyi. Jinx ile gözünüz haritada olması lazım. Hani canı az olan şampiyonlara uzaktan bir R atarak kesebilirsiniz. Mesela şimdi ben deneyeceğim. Tahmin ediyorum ki şurada olsun. Evet, müthiş bir kill. Tebrik ediyorum kendimi. Ay seni <laughs> şanssızlık diyoruz buna. <laughs> Oo Malphite sakin ol. Haşin erkeğim. O nasıl bir serserilik. 4-0-1 gidiyoruz arkadaş. Gayet tatlıyız şu anda. Evet şimdi. Janacım sakin ol. Bakın hasarcığımız çok tatlı. Malphite tankladığına göre ben şimdi onu keserim diyordum. Kesti. Tamam, çok güzel. Kulecik vurma bize. Gel bakalım. Şuna bir bas. Oo, nasıl erken çıktı o kadar ya?
Aa, bunu hiç tahmin edemedim. Yes, güzel bir W ile o işi çözdük ama benim kaçmam zor gibi. Kaçıyordum. Kaç, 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 kaç. Sıpırtık gittik ama arkadaşlar bizi göremedim, fark edemedim mi bilemedim şu anda. Buraya gelirseler ölürdük. Tamam, kaçtık. Güzel yoğumumuzu aldık. Şimdi bunu alalım. Yine zırh deşme devamlayalım. Önceliğimiz bunlar diyoruz. Ve devam ediyoruz. Şu ayakkabıyı da büyütelim direkt ya, hiç uğraşmadan. Neredeydik? He, buradaydık. Aldık, çok hoş. Şimdi bir ulti atalım bir de rastgele. Canı az olan varsa ölsün bakalım. Canlar full. Mid'e gidip şimdi birazcık kill toplayalım. Ay, o nasıl bir şey? Kafama geldi. Öldük mü ne? Çocuk çok güzel skill atmıyor mu? <laughs> Beleşçi seni ya. Bir saattir orada savaşıyorum ben ya. Güzel kesti. Gayet iyi. Şimdi şurada mavilerini çalayım ben karşı rakibin. Diyecektim ama çalamıyoruz. Şuraya bir totemcik. Arkadaşlar bu totemler çok önemli. Hani o öldü. Çok güzel. Harika gidiyoruz şu anda. O öldü. Biz pasifimizden dolayı müthiş. Güzel hızlanıyoruz zaten. Bizden çok kasan var mı acaba oyunda? Şimdi bakarız ona da. Yok. Fiyat olarak en fazla biz. Manamız olmadığı için o kaçtı. Bir stun at eni. Güzel. Killleri eni aldı ama.
Surladılar beni de, niye sıçratıyor beni? Evet arkadaşlar, şimdi hasarlara falan bakalım isterseniz. Ne oldu? Evet, MVP'ymiş.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.